Selam, selam, selam. Selam, selam, selam. Nasılsın? Umarım, umarım, umarım iyisindir. Ben iyiyim. Bugün size yeni bir makyaj videosu çekeceğim. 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 Günlük işe giderken yaptığım makyajı yapacağım size. Normalde ben bu makyajı 10-15 dakikada yapıyorum ama biraz ağırdan alarak yapmaya çalışacağım. Acaba ne kadar ağırdan alabileceğim onu da bilmiyorum. Genelde şey bir insanımdır. Eli çabuk bir insanımdır ve yavaşlığa gelemeyen bir insanımdır. Her işimi hızlı yaparım. O yüzden de ASMR çekerken bazen zorlanıyorum çünkü ASMR biraz daha ağır hareket etmeyi ve yavaş konuşmayı ve yavaş ağır ağır olmayı gerektiren bir içerik olduğu için bazen ASMR'da zorlanıyorum. Öncelikle konuşamadım. Öncelikle şunu saçıma takacağım kafama, önüme saçlar gelmesin diye. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Çok uzun yıllardan beri benim saçlarım uzamıyor arkadaşlar. Hatta ben kendimi bildim bileli benim saçlarım maksimum şu kadar uzamıştır. Hiçbir zaman tam anlamıyla uzatamadım saçlarımı çünkü saçlarım çok yıpranmaya müsait bir saç yapım var. <clears throat> Ben de ne yazık ki saçlarımı 13 yaşından beri boyadığım için, kendimi bildim bileli saçımı boyayıp düzleştirdiğim için asla ve asla uzamıyor saçlarım. O yüzden de saçlarıma kaynak yaptırdım. Birazcık uzun kullanmak istiyorum. En azından biraz uzun saç hevesimi almak istiyorum açıkçası. Allah. Çok yıllar boyu kullanır mıyım bilmiyorum. Şimdiden fenalıklar basmaya <laughs> başladı çünkü bana. Bir de Antalya'nın sıcağı, yaz. Önümüz yaz. Nasıl olacak bilmiyorum ama bir şekilde güzellik için bazen bir şeylere katlanılıyor. O zaman Bunu nasıl takıyorduk ya? Önce şunu çıkarayım. Ay. Gideceğim. Gideceğim tek yer havaalanı. Alnımın havaalanı gibi oluşu. Nasıl? Şu anda suratımda hiç makyaj yok. Ve hangi cesaretle bu videoyu böyle açtım bilmiyorum. Evde bile ben makyajsız gezmeyen biri olarak şu an kanalıma bu halimle şey atıyorum. Evet, evet. Kulaklarım ve ben hazırız galiba. <laughs> Hazırız. Şimdi bir de şey yapacaktım ben, evet. Sakız almıştım. Seversiniz. Sakız çiğnemeli makyaj videoları seviliyor. Çok da naneli bu. Bayağı yakıyor. Kaşımı yanlış almışım. Neyse. Ay çok çirkin görünüyorum. <laughs> O neydi kız? Bir şey düştü ama vallahi ne düştü? Şu an. Artık ne düştü bilmiyorum, neyse. Bavulumu getirdim yanımda. Mahalledekiler yine coştu. Çünkü neden? Çünkü ben video açtım. Videoyu açtım.
Bu videoda çok böyle konuşmak istemiyorum. Tır tır tır. Biraz icraat yapacağım bu videoda. Normalde de ben böyle çok aşırı konuşmayı seven biri değilimdir. Daha çok iyi bir dinleyiciyimdir. Konuşmak beni yoruyor. Önce yeni duş almıştım ben. Arkadaşlar yüzümü nemlendirdim. O yüzden nemlendirici sürmeyeceğim. Direkt fondöten şeyden başlıyorum, fondötenden. Ay bir de bunun silmesi var ya şimdi. Nereden başıma iş açtım şimdi gece gece ben. Neyse. Buraya ayna koydum da ben şimdi bu aynaya bakarak yaparsam size şey olacak. Bakmıyor gibi olacağım. Nasıl olacak neyse. Şöyle yapsam, şunu şöyle alsam. <laughs> Aynen. Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Benim monoton geçiyor şu sıralar. Pek bir şey yapmıyorum. Çalışıyorum. Aslında işe başladığımdan beri biraz hayatı kaçırıyor gibi hissediyorum kendimi. Çalışmak bana biraz hayatı kaçırıyor gibi hissettiriyor. Çünkü ben iş hayatı öncesinde özellikle de yazları <clears throat> çok dolu geçiren biriydim. Şimdi yazın çalışacağım. Onun yazı böyle bana çöktü biraz. Çünkü yazın çalışmak çok üzücü. <laughs> Herkes tatil yaparken sen çalışıyorsun. Üzücü. Ama bir yerde bunun olacağını biliyordum. Ve o zaman dilimi geldi çattı. Bir zahmet gelsin çatsın artık. Ölene kadar kesemezdim. Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar onu anlayamaz. Ah, çok güzel kokuyor.
Sen tür oyunlara katlanır şey nereye koymuşum ben ya? Şunu. Bu çok çabuk biten bir şey bu arada. Niye böyle? Doğru düzgün kullanmadan hemen biten bir şey. Ya da ben kullanmayı... Yo, abartmıyorum. Sadece sabahları işe giderken makyaj yapıyorum. Onun dışında bir yere çıkacaksam yapıyorum. Yüzüme badana yaptım şu an. <laughs> Böyle bitmemiş hali yüzün çok komik oluyor genelde. İlk çektiğim makyaj videosunu izliyorum bazen. <laughs> Komik. Yani makyaj yapmayı çok aşırı da bildiğim söylenemez. Bu konuda acele davrandığım için burada da böyle yavaş yavaş ağır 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 hareket etmediğim için bodoslama dalıyorum. <laughs> O yüzden de kusursuz olmuyor hiçbir zaman. Mesela Başak Burcu genelde mükemmelliyetçidir. Hiçbir işini böyle haldır huldur yapmaz. Kontür yapacağım. Kontürü de pek kendime yakıştırmıyorum ama sırf şu an videoda bir şey yapayım diye yapıyorum. Pardon, sizi unuttum. Yalnız burada kalıp gibi duruyor. Aslında öyle değil. Ben bu makyajı yaparken neden ilkokul çocukları gibi yapıyorum? <laughs> Bilmiyorum. Millet kusursuz yapıyor. Benim yaptığım makyaja bak bir de.
Ne yapayım? Ben de böyleyim kardeş. Allah Allah. Bu videoyu koyar mıyım emin değilim bu arada. Çok kötü görünüyorum. Öylesine çekiyorum şu an, koyarsam iyi günümdeyim demektir. Ay ayağım karıncalandı şu anda. Kaşımızı şey yapalım, şekillendirelim birazcık. Birazcık. Şimdi saçlar yazın çok kabarıyor ve tüleriyor. Ben biraz bu yüzden şu an endişeliyim. Bu saçlarım yazın kabaracağı için biraz endişeliyim. Hiç sevmem kabarık saçı. Şu kahvelikten biraz burnumuzun ucuna da şey yapalım da küçük görünsün. <laughs> Acaba kahverengi makyaj mı yapsam diye düşünüyorum. Ne yapacaktım ya? Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar onu anlayam. Şu vardan süreyim. Anlayamazsın sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin nereden takıldı bu şarkı ağzıma hiçbir fikrim yok. Senin bir kalbin var. Hadi diyelim biri çok. Hep sohbet olmaz değil mi? Biraz saçmalayalım. Makyaj yaparken çok komik olduğunu biliyorum. Komik görünüyorum biliyorum. Ama yapacak hiçbir şey yok. Beni seven her halimle sevecek. Bu kadar basit. Sevmiyorsanız da bir tık, bir tıka bakar. Bir tıkla çıkış yapabilirsiniz kanaldan.
Oydum gözümü şu anda. Ay. Videoda eyeliner çekmek çok zor oluyor böyle. Onun dışında her şey okey. Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin mi kalbin? Ben bu highlighter'ı biraz şöyle yapıyorum. Biraz buralara yapıyorum. Sonra biraz buralara yapıyorum. Biraz da şuralara yapıyorum. Sonra bunu far fırçasıyla yaymıyorum. Elimle yayıyorum. Normalde nasıl yapıyorsam şu anda öyle yapıyorum arkadaşlar bu arada. Belki farı bu kadar abartılı sürmüyorumdur. Normalde. Bazen eyeliner'ı abartılı çekiyorum. O günkü ruh halime bağlı. Aslında. Ne yapmak istediğim. Ne yapacaktım? Şu kalem açacak nerede şimdi? Bu ruj, dudak kalemleri her zaman şey oluyor. Şu hale geliyor. Niye? Bilmiyorum. Neyse. Eyeliner'a geçiyoruz. En sevdiğim bölüm. Korkunç görünüyorum şu an. Benim göz yapım <clears throat> göz kapağım düşük olduğu için hemen.
Ben açarsam eğer gözümü üste bulaşıyor. Ama kes neyse. Ben ne güzel cildimi temizlemiştim. Duş almıştım. Niye böyle bir şey kalkıştım şu an? Şu an bu makyajı silmeye çok üşeneceğim ben. Bak birini böyle çektim, birini böyle çektim. Neyse artık ya. Bu kadar oldu. <sighs> Yoruldum. Şu iğrenç şeyden de kurtulayım. Allah. Gözümün iç kısmına beyaz sürüyorum. Şu kısmına. Bunu da her zaman yapmıyorum. Bazen yapıyorum. Şu an yapasım geldi. Bu kalemi full böyle sürmemek gerekiyormuş. Şu kısma sürmek daha iyiymiş. Bir yerde görmüştüm. Yanlış da olabilir, bilmiyorum. Ben öyle yapıyorum. Kirpikleri kıvıralım. Dursana. Normal insanlar bunu makyaja başlamadan önce yapıyordu galiba. Göz makyajını. Ben anormal olduğum için. Bu da işe yarıyor mu yaramıyor mu çok emin değilim ama yaptım. Belim ağrıdı. Bu bitmiş olan mı ya? Evet. Bu bitmemiş olan. Evet bak bu ses. Annemler de içeride Yalı Çapkını'nı izliyor. Yalı Çapkını son birkaç bölümdür bozdu bence ben. Artık sıkılıyorum, izleyemiyorum.
Tek izlediğim dizi Kızılcık Şerbeti şu an. Odaklanma problemi oluştu bende. Daha önceki videolarda bahsetmişimdir. Odaklanamıyorum. Dikkatim dağılıyor. Genel olarak ben de zaten <sighs> dikkat dağınıklığı söz konusu maalesef ki. Üzül, yani üzülüyorum bu duruma. Çünkü bazen önemli bir şey hatırlamam gereken durumlar oluyor. Hatırlayamıyorum. Karşı tarafa önemsemiyor gibi bir izlenim vermiş oluyorum ama aslında önemsememekten kaynaklı bir şey değil. Ne yapacaktım ben? Dudak kalemi sürecektim ama dudak kalemimin şeyi bitmişti. Biraz allık süreyim. Allığım bittiği için ben şey yapıyorum. Şu farın pembe kısmını kullanıyorum allık olarak. Şunu. Allık çok tatlı bir şey ya. Bayılıyorum. Direkt böyle. Anime vibe veriyor. Ruj kullanmayı çok seven biri değilim. Bazı insanlar ruj insanı. Ben ruj insanı değilim kesinlikle. Çünkü bence en dikkat çekici yerini öne çıkarmak gerek. Yani yüzümde de en sevdiğim yerim göz olduğu için gözü öne çıkarmayı daha çok seviyorum. Dudaklarım küçük. Bunun üstüne bir de parlatıcı. Bak. Şuralar parlıyor ya, sinir oluyorum. Bunun için bir şeyleri de düşürmesem. Bir de dikkatsizliğin haricinde bende şey var. Sakarlık da var. O da çok sinirimi bozan bir özelliğim. Elimin ayarı yok.
Biraz matlaştırayım dedim de. Gerçi kamerada öyle duruyor. Burada öyle durmuyor. Bitti. Finish. Bir de şunun üstüne bir farlı, ay far. Parlatıcı sürelim. Ağıt yakıyorlar içeride. Evet. Makyajım bitti. Bu kadar arkadaşlar benim yaptığım makyaj. Genelde bu yani kullandığım makyaj stili bu. Belki bazen arada şu eyelinerla falan şekiller yapıyorum. Genelde bu tonlar ya kahve tonları ya siyah gri tonları uyguluyorum genelde. Aslında saçlarımı eskiden şey severdim böyle küt ve dümdüz. Şimdi de şey seviyorum. Bu katlı var ya, şöyle katlı. O modeli seviyorum. Bunu daha çok yeni taktırdım. Bunu bir tık kullanayım biraz. Sonra şey yaptıracağım. Ben kendim bile yapabilirim bunu evde bu arada. Bir dur kamera. Bu saçları şu önlere kat vereceğim şöyle. 3 kat şeklinde şuradan şuradan şuradan. Makyaj yalnız tişörtle çok uyumsuz oldu ama. Pijamam. <laughs> Çok sıcak. Antalya'ya yaz geldi bu arada. Nem başladı. Darlanmalar, bunalmalar başladı. Allah bizlere sabır versin Antalya'da yaşayanlara ve civarında yaşayanlara. Beni çok iyi anlıyorlardır.
Güzel olduğumu beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Kötü yorum yapmayın. Moralimi bozmayın. <laughs> Umarım video sizi rahatlatmıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Siz sevdiğimi unutmayın. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.